Evet, hoş geldiniz. Çayeli denince akla ilk kuru fasulyemiz geliyor. Şöyle göstereyim. Dillere destan. Dünyaya lezzetini ün salmış fasulyemiz. Burada korkoti sarmamız. O pişiyor. Bu da pişmiş hali, bol kemikli. Korkoti mısır yarması. Mısırın unundan daha kalın bulgur şeklinde olana mısır yarması denir. Burada fasulye turşumuz var. Yine her zamanki gibi kendi bahçelerimizden. Burada helvalı baklavamız var. Bol tereyağlı.
Helvalı baklava.
Mısır unu helvası var içerisinde. Eskiden bahçelerde fındık olmadığı için bahçelerimizde mısır yetişiyordu. Baklavayı da sevdikleri için içerisine ne yapabiliriz diye düşündüklerinde fındık yerine helva kavurmuş helva koymuşlar. Kesinlikle fındık yok. Burma baklava diye geçer. Şerbeti az. İçinde mısırın helvası var, bol tereyağlı. Burada da hamsikolimiz var. İçerisinde yayla pazısı, yeşilliklerden oluşan yine eski bir sebzeli kek diyebiliriz. Eskiden bahçelerde yetişen şifalı bitkileri, sebzeleri doğrayıp mısır unuyla birleştirip yine her zamanki gibi elinde olan ürünlerle ürün çıkarmış bizim Rize'nin halkı. Burada da kabak sütlacımız var. Biraz güneşten zarar gördüler. Burada da yine eski pirinç olmadığı için kendi yaptıkları erişteden erişteli sütlaç. Pirinç yerine erişte giriyor içerisine onun da. Yine aynı şekilde sütlaç gibi el yapımı erişte. Burada da yayla peynirimiz var. Bu şekilde. Bunlar Çayeli tescil almış Çayeli koloti peyniri. Burada güneşten biraz yine bu da zarar gördü. Çok fazla sıcak var. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Çayeli eskiden küp vururdular. Yayıktan ayran yapmak için. Ayran yoğurdu yayın içine boşaltırlar. O ayran olur. Üzerindeki kaymak da tereyağı. Çok kaliteli bir tereyağı olur. Yayık tereyağısı meşhurdur. Kalitelidir. Çayeli'ne özgür, Karadeniz'e özgür bir yem, bir ayran.